Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Gaziantep, Çayırağası, Kütahya, Konya, Adana, Gaziantep, Demir T V iyi yolculuklar diler. Özelbistan. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Elbistan, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım afiyet olsun. Saat üç Astor Turizm, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Çayırağası, Kütahya, Konya, Adana, Gaziantep, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç Gaziantep Seç Turizm. İstanbul Konfor. Demir T V iyi yolculuklar diler. Ayhan Işık. Saat dört Gaziantep Seç Turizm, Adana, Gaziantep. Urfa Cesur. Kamil Koç. İki Kamil Koç peş peşe Bandırma Gönen. Saat dört Gaziantep Seç Turizm, Adana, Gaziantep, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat dört buçuk. Metro Turizm saat dört buçuk İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat dört buçuk Gaziantep Ben Turizm. Kütahya, Konya, Adana, Gaziantep. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş As Adana. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş As Adana. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş Astor Turizm, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Seyahat, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Pamukkale Turizm, Harem. Gaziantep Seç Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım kolay gelsin. Saat altı Gaziantep Seç Turizm, Adana, Gaziantep, Demir T V iyi yolculuklar diler.